Firmaları batırmaya ne dersiniz? Evimizde profesyonel bir şekilde siyah nokta burun bandı yapıyoruz. İhtiyacımız olanlar bir parça A4, makas, kalem, bir parça peçete ya da havlu kağıt, bir yumurtanın çok azıcık akı ve elinizdeki telefon. Telefonunuzun parlaklığını sona getiriyorsunuz. Burun bandı fotoğrafını videonun sonuna ekleyeceğim. SS alın. Hemen üzerine bir A4 koyup üzerinden kalemle çiziyoruz. Çizdikten sonra ikiye katlıyoruz ve makasımızla bir güzel çıkardığımız kalıbımızı kesiyoruz. Ardından peçetemizi ikiye katlayıp kalıbımızı üzerine koyuyoruz ve onu da keserek burun bandımızın son hali ortaya çıkmış oluyor. Burnumuzun üzerine oturtuyoruz. Ardından yumurtanın akını bir fırça yardımıyla sürüyoruz. Bakın ten rengimizi alıyor peçete. İyice kurumasını bekliyoruz ve burnumuzdan çıkartırken de normal bir siyah nokta burun bandı gibi sağdan, soldan, ucundan da kaldırıp yukarıya doğru. Sonra da burnumuzu bir güzel yıkıyoruz. Hepsi bu kadar.